Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Bizleri yoktan var eden, sayısız nimetler ikram eden, iman ve İslam nimetiyle bizleri şereflendiren Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Ümmeti olmakla iftihar ettiğimiz kainatın efendisi, aleme rahmet, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kıymetli hazirun, muhterem cemaat-i müslimin, En'am suresi yüz altmış birinci ayeti kerime ile dersimize devam ediyoruz. Cenab-ı Hak istifadeye cümlemizi muvaffak eylesin. Estaizu billah, bismillah. Kul inneni hedani rabbi ila sıratın mustakim. Dinen kıyamen millete İbrahim'e hanifa ve mâ kâne minel müşrikîn. Sadakallahul azim. Kul, Habibim de ki, inneni muhakkak ki ben, hedani Rabbi, Rabbim beni ulaştırdı, kavuşturdu, hidayet eyledi. İlâ sırat-ı mustakim, sırat-ı mustakim üzere. Rabbim beni sırat-ı mustakime hidayet eyledi de Habibim. Dinen, bir din ki kıyamen, her daim kaim olan, yüce olan, ayakta olan bir din. Millete İbrahim'e Hanife, Hanif olan İbrahim Aleyhisselam'ın milleti. İbrahim'in milleti ki kendisi Hanif olan İbrahim. Açıklamaya sonra geçeceğiz inşallah. Ve mâ kâne minel müşrikîn. O İbrahim müşriklerden olmadı. Müşriklerden değildi. Sadakallahul azim. Evet, kul Habibim de ki şimdi kullarıma, ki peş peşe birkaç tane kul ayeti kerimesi zikrediliyor. Söyle, söyle, niye Mevla Teala Efendimiz'e kullarıma söyle diye söze başlatıyor? Çünkü söyleyecek olduğu şeylerin önemi ve ehemmiyetine dikkat çekmek için. Yani bu söylenenlere dikkat verin, dikkat edin, kulak verin.
Allah Azze ve Celle size bir şey duyurmak istiyor. Ona göre sözün sahibi Allah. Her ne kadar peygamberin ağzından bu ayetler duyulsa da sözün, kelamın sahibi Allah Celle Celaluhu. Allah'ı dinler gibi dinlemek lazım. Ne diyor Mevla? De ki inneni hedani Rabbi. Rabbim beni hidayet eyledi. Bu ayetin nüzulüyle alakalı denilir ki Mekke müşriklerinden bazıları Efendimiz Aleyhisselam'a geldiler ve dediler ki ya Muhammed, sen bizim gibi bir beşerdin. Ne oldu da şimdi peygamberlik iddiasında bulunuyorsun? Yani seni bizden farklı kılan, efendim böyle ulvi, böyle kutsal, faziletli bir peygamberlik efendim görevini sene, sana veren, düne kadar böyle bir şey söylemiyordun. Niye bu peygamberlik iddiasında? Bununla bir beklenti içinde misin? Bir şey mi istiyorsun? Yani açık konuş. Maksadın ne? Muradın ne? Elde etmek istediğin şey ne? Bunu mal için yapıyorsan, para için yapıyorsan aramızda toplayalım, seni zengin yapalım dediler. Yok başka bir beklentin var. Hani makam sahibi olmak istiyorsun da peygamberlik üzerinden mi emeline ulaşmaya çalışıyorsun? Seni severiz, sayarız. Seni efendim başımızda görmek bizi rahatsız etmez. Sana makam verelim. Teklifini yapmaları üzerine Cenab-ı Hak ayeti indiriyor. Habibim de onlara ki Rabbim beni hidayete erdirdi. Yani peygamberliği bana Allah verdi. Bu benim kendi iradem, ihtiyarım, tercihim değil bir. Allah beni hidayete erdirdi ne demek? Hani bir yolcu bir yere gitmek ister, yolu bilmez, hedefe varmak için birinden yardım alır. O yardım aldığı da kendisini gitmek istediği yere ulaştırmak durumunda ona yol gösterir, rehberlik yapar, hidayet bu manada. Bizim hayattaki gayemiz Allah'ı razı etmek, rızasını kazanmak değil mi? Allah beni kendine hidayet etti. Sırat-ı müstakim ki Allah'ın razı olduğu yol, Allah beni bu yola ulaştırdı. Peygamberliği Allah bana vermişken sizin bana teklif ettiğiniz Allah'ın verdiği yanında nedir? Ne, ne diyorsunuz bana? Ne verebilirsiniz bana? Makam, mevki, para, kadın, sizin teklif ettikleriniz bir kenara, Rabbim beni hidayete erdirmiş. Allah bana peygamberlik payesi vermiş. Yani bu parayla, makamla kıyaslanacak şey mi manasına?
Sırat-ı müstakimden murad-ı ilahi, sırat yol demek, müstakim dost doğru. Öyle eğrisi, büğrüsü, yamuğu, yumuğu olmayan ki bu dindir, İslam'dır, Allah'ın razı olduğu, sonunda cennet olan yol demektir. Rabbim bizi bu yolun yolcularından eylesin. Dinen kıyemen din, efendim Fatiha'da da her gün okuyoruz ya, Maliki yevmi din. Din ne demek din? Kelime manası din, karşılık demek, ceza demek. Borç manasına da geliyor. Ama ıstılahi manası din bir hayat tarzıdır, bir yaşam biçimidir. İlkeleri, kuralları Allah tarafından vaz edilen inanç ve amel esaslarının tamamına din denilir. Yani dünyada kulların neye inanacağını, nasıl yaşayacağını, ilkelerini, kural, kaidelerini tanzim eden bir tabiri caizse paket programın adıdır din. Dinin ilkelerini, kurallarını hak din için konuşuyorum. Allah Azze ve Celle koyar. Yani hayata dair ilkeleri, kuralları, yasaları Allah tayin eder. Hak dinde böyledir. Ama batıl dinler var. Kaynağı Allah olmayan, Allah'a dayanmayan batıl dinler de ki yani Mekke müşriklerine Efendimiz'i Cenab-ı Hak onlara gönderdiğinde Kul ya eyyühel kafirun ne öğretiyor bize? Sonunda onlara de ki ben sizin taptığınıza tapmam, siz de benim ibadet ettiğim Rabbime ibadet etmezsiniz. O halde leküm dinukum ve liye din. Sizin dininiz size, benim dinim bana. Şimdi sorsam desem ki Mekke müşriklerinin dini neydi? Var mı Mekke müşriklerinin bir dini? Yahudi miler? Değiller. Hristiyanlar mı? Değiller. Efendim Hinduist mi? Budist mi? Brahman mı? Var mı bir dinleri? Yok. Ama Mekke müşriklerine Efendimiz'e Mevla diyor ki de onlara ki sizin dininiz size, benim dinim bana. Ne demek? Din yaşam biçimi, bir yaşam modeli, sizin hayat felsefeniz, yaşam biçiminiz, dünyaya ait olan görüşünüz, fikriniz, zihniyetiniz, rejim anlayışınız tabiri caizse o sizin olsun. Benim dinimde kuralları, ilkeleri, kaideleri Allah tayin eder. Dolayısıyla Müslümanın dünya hayatına bakışı bu. Daha enteresan bir şey söyleyeyim. Siz kimin ilke ve kurallarını hayatınızda benimsiyor, kabul ediyorsanız onun dinindensiniz ve onu Rab edinmiş oluyorsunuz demektir. Eğer benim Rabbim Allah'tır diyeceksek o zaman Allah'ın ilkelerini, kurallarını, kanun, kaidelerini, dinini kabul etmek zorundasın.
Hayata dair ilkeleri ancak Allah koyar. Rabbim Allah'tır demenin bundan başka izahı yok. Kimin ilkelerini, kurallarını kabul ediyorsanız, kabul etseniz de etmeseniz de onu Rab yerine koymuş oluyorsunuz. Allah bizi böyle yanlış, batıl bir istikametten muhafaza eylesin. Dinen, kıyemen, kıyam eden bir din. Yani sürekli ayakta olan, kayyum diyoruz ya, kayyum, kıyam, kayyum aynı kökten geliyor. İşte doğuda falan belediyeye hükümet kayyum atadı diyoruz. Kayyum ne demek? Kayyum yöneten demek değil mi? Yani oradaki belediye başkanını alıyor, yerine hükümet başka birini kayyum olarak atıyor. Ya da herhangi bir kuruma da olabilir bu. Kayyumun görevi orayı sevk, idare etmek, yönetmek demek. Bak Allah din için diyor ki dinen kıyemen. Bu din kayyumdur. Ne demek? Sizin dünya ve ahiret işlerinizi yönetmek için bu dini size gönderdim diyor Allah. Din sizi yönetsin diye Allah tarafından size gönderildi. Yoksa din sadece bir takım ritüelleri yerine getirmekten, namazdan, oruçtan ibaret bir şey değil. Sizi yönetecek, sevk edecek, hayata dair dokunuşlar yapacak, ilkeler, kurallar, kaideler, hükümler ortaya koyacak dinin gönderiliş gayesi bu. Öyle bir din ki millete İbrahim'e Hanife, bu din aynı zamanda Hanif olan İbrahim Aleyhisselam'ın da milletidir. Millet din manasına. Milletin bir manası da din demektir. Şeriat demektir. Yani sizin şeriatınız, sizin dininiz İbrahim'in dininin devamı mahiyetinde. Niye İbrahim Aleyhisselam'a vurgu yapıyor Mevla? Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ı Mekke müşrikleri de kabul ediyorlar, inanıyorlar. Yahudi Hristiyanlar da inanıyor, kabul ediyorlar. Yahudiler kendilerini İbrahim Aleyhisselam'a nispet ederek biz İbrahim'in yolundayız diyorlar. Hristiyanlar da aynı şeyi söylüyorlar. Mekke müşrikleri de İbrahim'in milletinden olduğunu iddia ediyorlar. Ama ayetin devamında Mevla ne diyor? وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Yalan konuşuyorsunuz çünkü İbrahim müşrik değildi Allah diyor. Ama siz müşriksiniz. Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur diyerek şirk koşuyorlar. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğludur diyerek şirk koşuyorlar. E Mekke müşrikleri de melekler Allah'ın kızlarıdır diyerekten şirk koşuyorlar ve elleriyle yaptıkları putların karşısında secde ediyorlar. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam sizin yaptığınızı yapmadı. İbrahim müşrik değildi. Onun milletinden, onun şeriatından, onun yolundan ancak Hanif olan, muvahhid olan, tevhid ehli olan Muhammed Aleyhisselam ve ona iman edenler gitmeye layıktır.
Devam edelim bir sonraki ayet. Kul, Habibim de ki gene, kullarıma söyle. Yani Allah söylüyor, dikkat edin bak Mevla'nın size duyurmak istediği şeyler var. Buyur ya Rabbi, inne salati, muhakkak benim namazım ve nüsüki, nüsük değişik manalara geliyor. Kurban manasına geliyor, efendim haccın bir takım menasik manasına geliyor ama genel manada ulema diyor ki nüsük demek kulu Rabbine tekarrüp ettirecek, yaklaştıracak ibadetlerin cümlesi demek. Kulluk demek yani. Benim namazım, benim kulluğum, bütün ibadetlerim ve mehyâye ve memati, hayatım, ölümüm lillahi rabbil alemin. Alemlerin Rabbi içindir. Habibim de ki benim namazım, benim kulluğum, benim hayatım, benim ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Burada Cenab-ı Hak Efendimiz üzerinden kullarına dört tane hakikat duyuruyor. Bu dört hakikatin iki tanesi kulun iradesiyle, iki tanesi de kulun iradesi dışında. Namaz, kulluk, bu senin iradenle. Hayat, memat, yaşaman ve ölmen, bu senin elinde olan bir şey değil. Mevla diyor ki kulum de ki benim namazım, namaz, bak diğer ibadetlere demiyor Mevla. Özellikle namaz vurgusu yapıyor. Niçin? İmandan sonra Cenab-ı Hakk'ın altını kalın çizdiği, defaatle kullarından istediği ibadetlerin zirvesi namaz. Çünkü kelime-i şehadet, hani şöyle bir hatırlayalım, İslam'ın beş şartı var diyor Efendimiz. Kelime-i şehadet. Ömründe bir defa kelime-i şehadet getirse bir adam, yeter mi ona? Yeter değil mi? Ömründe bir defa kelime-i şehadet getirmek, onun Müslüman olması için yeter mi? Bundan sonraki kelime-i şehadetler iman için değil, zikir manasına, tesbih manasınadır. İman etmek için bir kelime-i şehadet yetti. Peki oruç hasta olandan sakıt olur mu? Olur değil mi? Hasta olandan, yaşlı olandan, tutma gücü olmayan, yola çıkan seferi tutmasın diyor mu Allah? Orucun böyle istisnaları var. Zekat fakirden istiyor mu Allah? İmkanı olmayan zekat versin diyor mu Allah? Hac zengin olmayan, gücü imkanı olmayandan istiyor mu Allah? Bak zekatın şartı var, orucun şartı var, haccın şartı var. Kelime-i şehadeti bir defa getirsen yeter. Ama namaz öyle değil. Namazı ölünceye kadar her halükarda, hastayken de, seferdeyken de, savaştayken de terk etme hakkın, şansın yok. Zengine de farz, fakire de farz. Sağlıklıya da farz, hastaya da farz.
Ancak vücudunun tamamını hareket ettiremeyecek kadar, başını da kullanamayacak kadar yatağa mahkum ise namaz o zaman senden sakıt olur. Ha bu başını hareket ettirebiliyorsan namaz kılmak zorundasın, kazası yok. Onun için Allah namaz diyor. Bak önce namaz ve de ki benim namazım alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Bir de nüsük, kulluk, kalan sair ameller, bütün ibadetler. Burada aslında diğer ikisine geçmeden şunu da ifade edeyim. Cenab-ı Hak ihlasa da vurgu yapıyor. Yani niye namaz kılıyorsunuz? Niye sair amelleri yapıyorsunuz? Allah için. Demek ki ibadette gaye, maksat ne olması lazım? Allah için. Başka maksadınız, gayeniz, başka niyetiniz olmasın demektir bu. Yani birileri görsün, beğensin için ibadet yapmayın. Allah için. Alemlerin Rabbi öyle emrettiği için namazınızı kılın, sair amellerinizi yapın. Ve, ve hayati ve memati, hayatımda, ölümümde. Ne demek? Yaratan da Allah, öldüren de Allah demektir. Bu bir. İki, bana hayat nimetini bahşeden, vakti geldiğinde de ölümle beni huzuruna alacak olan Allah. Madem öyle, hayatın sahibi Allah, bize bu hayatı veren, bizi bu hayata getiren Allah, o zaman hayatı sahibine teslim edin demektir bu ayet. Yani sen kendi hayatını, ya, hani öyle diyor ya, ben hayatımı yaşıyorum, istediğim gibi yaşarım, kusura bakma, bu hayat senin değil. Bu hayata sahip olmak için bedel ödedin mi? Kime ne verdin? Karşılığında ne verdin de bu hayata sahip oldun? Kendin mi istedin dünyaya gelmeyi, yaratılmayı? Yoktun. Seni bir irade, bir güç var etti ya. Ha seni yaratan, var eden, sana bu hayatı veren, o hayatı elinde tutan, vakti geldiğinde de hayatı senden alacak olan o iradeye teslim ol demektir bu ayet. Kendi hayatını yaşamıyorsun. Allah'ın sana verdiği hayatı yaşıyorsun. O zaman hayatı sahibine teslim edin. Bu hayatı sana veren nasıl yaşamanı istediyse bu hayatı öyle yaşa demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bidayette bu ayetler nazil olduğunda daha evvelce yine okuduğumuz inni veccehtu ayeti ikisini namaza başlarken Efendimiz bu, bu ayetlerle başlardı. Bu Efendimizin uygulamasını Şafii uleması delil kabul ederek onlar namaza başlarken bu ayetlerle başlıyorlar. Hani belki bir Şafii kardeş yanınızda namaza tekbir aldıktan sonra ellerini bağladığında Subhaneke ondan duymazsanız şaşırmayın. Ne baş, nasıl okuyorlar? Efendimiz Aleyhisselam İnni veccehtu veciye lillezî fatara semâvâti vel arda hanifen ve mâ ene minel müşrikîn. Sonra kul inne salati ve nusuki ve mahyâye ve memâti lillahi rabbil âlemin. Sonraki ayeti de okumayalım.
Ta ki diyor ve sebbih bihamdi rabbike hine tekum ayeti ininceye kadar Allah Resulü namaza böyle başlardı. Bu ayetten sonra Efendimiz hani namaza kalktığın zaman Rabbini tesbih et. Efendimiz Subhaneke Allahumme'yi okumaya başladı. Hanefi fıkhında İmam-ı Azam ve İmam-ı Muhammed'e göre namaza Subhaneke ile başlamak sünnettir. İmam Ebu Yusuf diyor ki isterseniz bu ayetlerle, isterseniz Subhaneke ile de namaza başlayabilirsiniz. Bak bu ayetler namaza başlangıçta Şafiilerin bizim Subhaneke okuduğumuz gibi okuduğu ayeti kerimelerdir. Ne kadar önemli, mühim bir ayet, anlayabildik mi? Namazım senin için ya Rab, ibadetlerim, kulluğum senin için ya Rab, hayatım senin için, ölümüm senin için ve sonrasında emrolunduğum gibi sana hiçbir şey ortak koşmam ve ben Müslümanların ilkiyim demeyi Efendimiz Aleyhisselam adet edinmiş sünneti idi. Bugün de bu sünneti uygulamak Hanefi fıkhının da cevaz verdiği İmam Ebu Yusuf'un isterseniz siz de yapabilirsiniz dediği bir şeydir. Cenab-ı Hak bu ayetleri hakkıyla anlamaya ve yaşamaya bizi muvaffak eylesin diyorum. Rızanillah el Fatiha.